G Mobile.
Ya burada adam yoktur sanmıyorum.
Bir göremiyorum ki abi ben şu an.
Ben de göremiyorum burada böyle.
Biz neredeyiz?
Benim mekanım oradayız da.
Ha, dağın orada mıyız?
He. Ha iyi.
Ha.
Ben A K M buldum. Uzaktan düşman gelirse ondan şey yaparız. Çatışırız düşmanlarla. Niye böyle oldu? Leşimiz de yok. Bu araba ne yapıyor bu?
Oo, buraya da girmişler.
Adam adam var gel.
Abi burada adam varmış.
Ben buraya durmayacaktım. Adam var dedim. Geldim duymadım ben.
Abi sağından dolaşmasınlar da abi ya. Sağın var ya sağ.
Hı hı.
Yok.
Tek kişi.
Çok güzel bu.
Tek tek. Headshot geliyor.
Çok güzel. Kaya mı? Kayada mı abi?
He.
Şimdi bu adamları.
Alırsan ya. Hadi. Hadi be.
İki.
Tamam. Alanda kaldı. Alanda kaldı o.
Geberdi. <laughs>
Çok güzel.
Aynen gibi.
<laughs>
Koç.
Yedi alan var ya onu ya.
Demek ki canını iyi almışım Hakan.
Baba.
Aynen aynen. Sıktın sıktın orada.
Adam o da öldü belli.
Bayağı kan çıktı.
Görüyorsun beleşten birinci olduk ya.
Temiz iş işte.
Adamı, adamı ben vurma, vurmadım. Alandan öldü.
Alanı öldü, aynen aynen. Alan onu yer abi ya.
A V M var adamda.
Çıkamazdı ki.
Emin
Çıksa sen vuracaksın.
He.
Artı bir vermiş ya. Bu ne demek ya?
<laughs> Artı bir mi?
Bir vermiş.
Bana da on iki puan vermiş. Hakan birinci oldum ya.
İşte az verir ya.
Bak leş puanı dört puan vermiş.
Hmm.
Demek ki sekiz puan da şey vermiş. Normal puan. Ben şimdi leş almasaydım sekiz puan verirdi bu.